Dur Aslı. Ben bakarım kızım.
Bizim kapı devamlı çalar böyle.
Ne güzel işte, seveniniz çok demek ki.
Hoş geldiniz Hayri Bey.
Merhaba.
Buyurun.
Sağ olun.
Hayri abi hoş geldin, buyur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Müsaitsen az konuşabilir miyiz Yılmaz?
Tabii abi otur, ne demek.
Kerem'le alakalı bir mesele Yılmaz. Aklına ihtiyacım var. Benimki yetmedi.
Hayırdır?
Özelse ben çıkabilirim.
Yok kızım, rahatsız olma. Benim oğlan tutturmuş Nalan'la evleneceğim diye.
Ne?
Aa!
Bak sen kerataya, hızlı çıktı bizimki.
Yok. Kazın ayağı öyle değil Yılmaz. Müjgan Hanım istemiyor. Dengi dengine diyor. Kerem duysa iştenir. Ne yapacağımı şaşırdım. Bu işi ancak Yılmaz halleder dedim. Kendimi zor attım buraya.
İyi yaptın, güzel yaptın da abi. Önce bir Kerem'i dinleyelim.
Tam üstüne bastın Yılmaz. Ben de onu diyecektim sana.
E hadi gidip konuşalım.
Heh.
Nereye?
Meyhaneye.
Ben de geleyim mi?
Meyhaneye mi?
Hı. E ne olmuş? Bütün gün evde kalmaya alışık değilim. Bana da değişiklik olur.
Pek bir erkek yeridir de. Hani kadınlar gitmez oraya.
Ne olacak ki? Erkeği kadını mı kaldı?
Hadi gidelim.
İyi akşamlar.
Güle güle.
Ne yapayım Ferideciğim? Elimden bu kadar geliyor. Evi teklif ettim onlara. Keşke daha fazla gücüm olsa.
Ya ben hala inanamıyorum eniştemlerin iflas ettiğine.
Ömer perişan olmuş çocuk vallahi. Handan Hanım burnu yere düşse eğilip almaz. Benim ev küçük ya, hoşuna gitmedi besbelli.
Belki başka bir düşündükleri vardır. Sıkmayın canınızı. Bakın kimler geldi.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi insanmışsın Ömer, tam lafın üstüne geldin.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Buyurun hoş geldiniz, oturun.
Hoş bulduk.
Nasılsın Filiz?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyidir.
Sen nasılsın Feride?
Hiç. Sizleri düşünüyorum sadece.
Şey, Müjgan Hanım, bizim gelme sebebimiz siz bugün Levent'teki ev için uğramışsınız, annem söyledi.
Ne yapayım Ömer? Başka bir şey gelmiyor ki elimden oğlum.
Biz Filiz'le düşündük de Yani o eve geçelim dedik. Tabii siz eğer fikrinizi değiştirmediyseniz.
Oh rahatladım şimdi valla. Geçin oturun oğlum. Öylece duruyor dayalı döşeli.
Öyleyse biz yarın sabah oraya taşınıyoruz. Böyle bir zamanda evinizi vermeniz gerçekten bizi çok rahatlattı. Çok teşekkür ederiz.
Feride sayesinde oldu biraz da. O söylemese nereden haberim olacaktı?
O zaman Feride'ye bir teşekkür borçluyuz.
Bir rakı daha vereyim mi?
Aman sakın Hayri Bey. Bir kadeh yetiyor da artıyor bile. Ben biraz dayanıksızım, hemen çarpar.
Nalan iyi kız. Çalışkan, pırıl pırıl bir kız. Tabii ki Nalan'la evlenirsiniz. İkiniz de istiyorsanız kim mani olabilir ki? Ama biraz acele etmiyor musun?
Zaten Nalan da öyle diyor Yılmaz abi.
E bak akıllı kız işte. Ne yapalım biliyor musun? Madem meyhaneci olmak istemiyorsun, önce sana güzel bir iş bulalım. Ne dersin?
Ya bir iş buldum gibi aslında. Hastaneye müracaat etmiştim.
Güzel.
Yani Nalan'ın hastanesi. Böylece görüşmemizde sorun olmayacak.
Yılmaz aşk olsun. Seni niye çağırdık? Kerem'in aklını başına getir diye. Sen ne yapıyorsun? Gaz veriyorsun oğluma evlen diye.
Hayır abi, oğlunun aklı başında, merak etme. Ne yapmış ki? Sevdiği kızla evlenmek istiyor, suç mu yani? Vazgeçme oğlum. Hiçbir zamanda vazgeçme. Kimsenin aranıza girmesine de izin verme. Başkaları için değil, kendin için yap ne yapacaksan.
İyi akşamlar.
İyi
Ali ne haber?
İyi akşamlar
akşamlar.
Gelsene.
abi.
Afiyet olsun. Yılmaz gelsene bir dakika.
Hayırdır?
Ya üstüme vazife değil ama bugün Feride'yi Ömer'in arabasından inerken gördüm. Hani Feride mahallenin kızı sayılır. Ya ne işi var o Denyon'un arabasında ya?
Tamam Ali, bunu sonra konuşuruz. Hadi Aslı gidelim.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Güle güle abi.
Görüşürüz koçum.
Şu anahtar altı açıyor, şu da üstü.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hiç teşekkür etme. Bir yaraya merhem oldum ya, daha ne isterim.
Feride, sen de çıkıyor musun?
Hı hı.
Şey, biz bırakalım mı seni?
Olur.
Bir kadeh içtim, ayaklarım birbirine dolanmaya başladı. Çok tuhaf değil mi?
Dayanıksızsın demek ki.
Hem de nasıl? Zaten pek sevmem içmeyi. Başım dönüyor biraz. Koluna girebilir miyim?
Hı hı.
Kerem'le ne tatlı konuşuyordun. Hem abi hem arkadaş gibi.
Mahallemizin çocuğu. Çocukluğunu bilirim.
Hani aşkına sahip çık ve vazgeçme falan dedin ya. Şey gibi oldu. Sanki sen sahip çıkmamışsın da aşkına kaybetmişsin birini gibi. Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok. Geçmişi geçmişte bırakmak istiyorum artık.
Hı hı. Geçmişe takılanlar bugünü yaşayamaz diye bir laf vardır.
Bazen yaptığımız bir hata bugünü de yarını da alıp götürür. Keşke dönüp tamir etmek mümkün olsa ki imkansızdır. İstesen de geri dönemezsin artık.
İyi geceler.
İyi geceler.
Benim için üzüldüğünü, bir şeyler yapmak istediğini görmek beni o kadar duygulandırdı ki.
Başka türlü olması mümkün değil Ömer.
Yo, sen farklısın. İnsanlar düşeni hor görür, uzaklaşırlar. Bir tekme de ben vurayım derler ama...
Benim öyle biri olmadığımı anlamış olman gerekirdi.
Biliyorum Feride. Ama bu ara her şeyden korkuyorum.
Yeter be! Evimin yakınlarında görmek istemiyorum seni, anladın mı? Bizden uzak durun artık. Ne evimin önünde ne de bu mahallede işin kalmadı senin. Ne arıyor bunlar burada Feride? Senin ne işin olur bu adamlarla?
Ama Yılmaz!
Sen onu sorguya mı çekiyorsun?
Evet öyle.
Ne hakla? Sen onunla böyle konuşamazsın. Seni ilgilendirmeyen bir konu bu.
Çekil git dedim. Tahammül edemiyorum artık Tekinerlere.
Yılmaz, lütfen.
Ömer.
Yılmaz biraz sinirli Filiz. Ömer Bey'i alıp git istersen.
Mahalle kabadayısı olmak kolay. Devam et, devam et. Feride! Feride! Feride'yi bırakmamın suç oldu değil mi?
Ömer. Hadi gidelim buradan. Aynı dili konuşmuyoruz bu açık. Anlatmaya çalışma sakın. Çünkü anlaşmak mümkün değil. Hadi.
Ben Feride'ye bakayım.
Üniversite okumuş ama havacıva. İnsan değişmiyor. Başta neyse hala o. Mahalle kabadayısı.
Kantarın topunu kaçırdı artık. Feride ile ilişkime müdahale etmeye ne hakkı var?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.